Al! Çelenk bırak! Uygun adım! Marş! Dik adım! Çelenk bırak! Uygun adım! Marş!
Bugün hepimiz için çok önemli bir gün. Kıvançla, onurla kutladığımız bugüne geliş sürecimiz ise oldukça eskiye dayanıyor. Biliyorsunuz ki tarih boyunca sayısız Türk devleti bu topraklarda hüküm sürdü. Malazgirt Muharebe ile başlayan süreç üç kıtada hüküm süren bir imparatorluğa kadar ilerledi. Ancak yükseliş döneminde olduğu kadar çöküş dönemi de hazırlayan etmenler hem dışarıdan hem de içeriden ilkem ilkem işlendi. Balkan Savaşları'nın ertesi günlerine gidelim. Osmanlı İmparatorluğu 500 yıl hüküm sürdüğü Avrupa'daki topraklarını kısa bir sürede kaybetti. Halk tüm varını yoğunu yanına alarak ve bir daha evine geri dönmeyeceğini bilerek Anadolu topraklarına geçmek üzere yola çıktı.
Bir bölümü yollarda Yunan ve Bulgar çeteleri tarafından soyulup öldürüldü. Bir bölümü ise kaçarak kurtuldu. Kurtulanlar yaşadıkları zulmü paylaşmadı. Hatırlamak istemedi. Çünkü çocukları ve hatta gelecek nesil unutsun, hatta hiç bilinmesin istedi. Ancak Yunan unutmadı, unutturmadı. Mora ayaklanması ile başlattığı ve katliama dönüştürdüğü süreci Megali İdea Ödüşü adı altında daha da ileri götürüp İstanbul'u, İzmir'i, tüm Ege'yi ve hatta Küçük Asya olarak nitelendirdiği Anadolu'yu ele geçirerek taçlandırmayı amaçladı. Dört bir yanda savaşmak zorunda kalan Osmanlı ise Birinci Dünya Savaşı sonucunda Osmanlı Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayarak halkın hayal kırıklığını daha da arttırdı. Git evladım, yıllarca ben oğulsuz kalayım. Şu yaralı bağrıma kara taşlar çalayım. Hadi yavrum, hadi git, ya gazi ol ya şehit. Mehmet Emin Yurdakul bu dizeleri Anadolu'nun bağrı yanık anaların sesi olarak dile getirmiş. Bizler de o anaların şaire ilham olan sözleri ile büyüdük. Ulu Önder'in Melhame-i Kübra olarak nitelendirdiği ve 22 gün 22 gece süren Sakarya Meydan Muharebesi de işte bu dizeleri doğrular niteliktedir. Tarihin en kanlı savaşları arasında yer alan muharebede Türk ordusu bir savunma savaşından ziyade püskürtme ve direnme üzerine taktik geliştirerek Kurtuluş Savaşı'nın kırılma noktasını oluşturur. Öte taraftan Sakarya Meydan Muharebesi devam ederken top sesleri Ankara'dan duyulmaya başlar. Haberler kötüdür. Yunan kapıya dayanmıştır. Türk ordusunun direnci mi kırılmıştır? Başarısız mı olmuştur? Bu sorular altında bazı mebuslar kendi aralarında durumu istişare eder. Ankara'yı da Yunan alırsa vatanın kurtuluşu zora girecektir. Derhal meclis Kayseri'ye taşınmalıdır. Bu düşünceleri sesli olarak ifade ederlerken Tunceli mebusu Diyap Ağa Yıldırım söz ister. Sakin ve emin adımlarla kürsüye çıkar ve tarihe geçecek şu konuşmasını yapar. Ağalar, biz buraya kaçmaya mı geldik? Yoksa kavga edip ölmeye mi? Eğer meclisi taşımak istiyorsanız <clears throat> buyurun gidin ama ben gidemem. Tek başıma bile olsam bayrağım, dinim ve vatanım için son kurşunuma kadar savaşırım.